Bir aydır evden çıkamıyorum arkadaş. Benim de senin gibi virüs korkum var. Bir aydır evden çıkamıyorum arkadaş. Benim de senin gibi virüs korkum var. Her saat mutfakta helak oldum arkadaş. Sanki Yecüc'le Mecüc evimde yaşar. Her saat mutfakta helak oldum arkadaş. Sanki Yecüc'le Mecüc evimde yaşar. Bir zamanlar biz de doya doya gezdik. Kısır partisi yaptık, kafeye gittik. Bir zamanlar biz de doya doya gezdik. Menderes'te mangal yaktık, şırdana gittik. Şimdi çamaşır, bulaşık ve yemek yapmak derken çok şükür topyekün kafayı yedik. Şimdi çamaşır, bulaşık ve yemek yapmak derken çok şükür topyekün kafayı yedik. Evdekilerin bir türlü isteği bitmez. Benim çektiğimi çekmeyen bilmez. Evde hiçbirinin isteği bitmez. Benim çektiğimi çekmeyen bilmez. Koronadan değil, yorgunluktan öleceğim. Böyle giderse gerçekten çok uzun sürmez. Koronadan değil, yorgunluktan öleceğim. Böyle giderse gerçekten çok uzun sürmez.